Orta Doğu'da biliyorsunuz bu İsrail, Amerika ve İngiltere'nin hesapları var. Petrol üzerine. Daha çok olmak üzere. Bir hesapları da İslami inancı temelinden yıkmak. Yani köksüz hale bırakmak. İstinatlarını, dayanaklarını yok etmek. Bunun için de işte Vahhabi diye bir zihniyet ortaya saldılar. Ve bu Vahhabilere çok aşırı derecede yardım ettiler. Maddi destek sağladılar. Suudi Arabistan'da bir şekilde zaten Vahhabiliği mezhep olarak kabul ettiği için onlar da Vahhabilere büyük destek sağladılar. Kendileri Türkiye'de Vahhabi görüşe yakın hocaları madden destekleyerek başka bir sıkıntıya sebep oldular. Bu sıkıntı öyle diğerlerine de benzemiyor. Çünkü aradan Hazreti Resulullah'ı çıkarmaya yönelik bir faaliyet bu. İşte Kur'an bize yeter, aracıya ihtiyacımız yoktur, Allah ile aranıza kimseyi sokmayın falan, bu gibi ilk bakışta masumane görünen fakat biraz detaylarını düşündüğün zaman akıllı bir insanın onun arkasında, arka planındaki asıl şerri görmesi çok uzun sürmez. Sadece ön yargısız bir bakabilse insanımız onu görür. Çünkü tarih boyunca bu milleti ayakta tutan şey ümmetçilik fikri. Din değil, dikkat edin. Din değil. Din niye değil? Dini böldüler parçalara mezhepçilik yoluyla, mezhepleri tahrik ederek, birbirine düşman ederek, diyelim İran'da, Irak'ta, Suriye'de mezhepler birbiriyle çatışıyorlar. Birbirini öldürüyorlar. Dikkat edin. Öyleyse asıl ittifak nerede oluyor? Peygamber Efendimiz üzerinde oluyor. Onun hadisleri üzerinde oluyor. Çünkü Kur'an'ı anlamıyor Müslümanlar. Kur'an tek başına belki bize yetecek ama biz Kur'an anlamıyoruz ki. Kur'an'dan ne anlıyoruz? Zaten Kur'an bize yeter derken sen Kur'an'ı anlamadığın için birilerinden öğrenmek zorundasın. O öğretici pozisyonunda olanlar da hep onlar. Hep onlar. İstisnalar her zaman var, her zaman olacak ama onlar da işte Kur'an kurslarından öteye geçemiyorlar. Yani daha üst düzeyde eğitim verebilecek donanımda insanlar değil. Mesela bizim din adamlarımız sosyoloji bilmez, psikoloji bilmez. Bitirir şeyi gelir çıkar. Halbuki bir rahip, rahip olmadan önce bu ilimlerin hepsini öğrenir. Aslı da budur. Yani bir din adamı hangi yörede hizmet ettiğini, Hangi sosyolojik tabana dayalı bir zümreye hitap ettiğini bilmezse yanlış yapar. İnsanların psikolojik durumunda, yani psikolojiden haberdar değilse yine yanlış yapar, yine yanlış yapar, yine yanlış yapar. Ha, ilahiyat fakülteleri bunu tam karşılıyor mu? Hayır, belki onlar da karşılamıyor ama onlara göre ilahiyat fakültesine gelmiş bir genç, yani eğer e, Vahabilerin tuzağına düşmemişse, Vahabi hocaların tesiri altında değilse bir şekilde kendini yetiştiriyor. Yani dışarıdan bir şeyler okuyor. Dört sene fazla bir zamanı var. Bir İmam Hatip mezunundan dört sene fazla bir zamanı var. Bu az bir şey değil. Dolayısıyla yaş olarak da bir tecrübe, hayat olarak da bir tecrübe. İşte bütün bunlar zamanla birike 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 öyle bir hale geldi ki insanımız artık insanımızın tutkalı dediğimiz, mozaiki dediğimiz şey tamamen birilerinin elinde istediği zaman yok edecek durumda, istediği zaman berhava edecek durumda oldu ki bu da bize çok zarar verdi tarihi süreçte. Şimdi biz ne diyoruz? Biz diyoruz ki bütün bu söylediklerimin ışığı altında hem tarikata bulaşan bu yanlış şeyleri kaldırmamız lazım. Tarikatı hakkıyla olduğu gibi anlatmamız lazım bu coğrafyada. Hem de sadece bununla da kalmayıp insanlarımıza İslam'ın güler yüzünü, Kur'an'ın güler yüzünü göstermemiz lazım. Yoksa bu radikal İslamcılar dediğimiz kişiler kendi toplumu içerisinde de insanları dinden soğutuyorlar. Bakın, şimdi Suriye'de radikal İslamcıları seven bir tane Allah'ın kulu gösteremezsin. Çünkü onu yaşadılar. Irak'ta gösteremezsin çünkü onu yaşadılar. Ne hale geldiklerini kendileri biliyor. Adamları öldürdüler, kafasını kestiler, sen namaz kılmıyorsun diye. Arkasında da malına, eşine, ırzına, her şeyine el koydular. Bunlar biliyoruz bunlar. Tarihi vakalar yani bunları kimse berhave edemez, yok edemez. İşte bunlar ne oldu? Şimdi Türkiye'de mesela bir IŞİD'ci dediğin zaman biraz kültürü olan, biraz okuyan, biraz okuduğu şeylerden haberi olan insanlar onlara düşman. Düşman olur zaten, dost olmaz. Çünkü neden korkuyor adam? Diyor ki ben namazımı kılıyorsam da diyelim benim oğlum namazını kılmıyor. Birçok aile maalesef bu durum. Benim kardeşim namazını kılmıyor. E bunlar gelirseler benim oğlumla kardeşim gözünün önünde öldürecekler. Oğlumun karısına, kardeşimin karısına da el koyacaklar. Ben buna nasıl tahammül edeyim?
Moğol istilasına benzer bir istila olacak bu, ben buna tahammül edemem diyor. Bu da ne yapıyor? Onlara düşman. Ama işte bunların yaralarını dün Moğol istilasında birileri çıktı. O e, psikolojik bakımdan yıkılmış, yok olmuş toplulukları haşa haşa neredeyse dinden, inançtan, Allah'tan ümidini kesmiş toplulukları tekrar bu değerlere dönmesi için ellerinden gelen yardımı yapmışlar. Kimler bunlar? Düşünün o coğrafyayı. Yani bir tarafta Selçuklu Devleti yıkılmış. Osmanlı Devleti daha kurulma aşamasında. Üst tarafta Timur'un ölmesinden sonra torunlar arasında taht kavgaları, parçalanmalar ve savaşlar, iç savaşlar. Üst tarafta kuzeydoğumuzda. Yani Rusya tarafı dediğimiz şimdi. Ve İslam coğrafyasındaki diğer Suriye'ydi, Irak'tı, şuydu, buydu. Bunların içinde İran hariç hiçbirinin devlet kültürü yok bir kere. Tarih boyunca devlet olmamışlar yani. Bu da ayrı bir şey. Yani bunu herhangi bir ideolojik sebeple söylemiyorum. Adamlar devlet kültürü yok. Bir zaman Perslerin idaresi altında kalmışlar. Yani bugün İran Farisi dediğimiz kesimi. Ondan sonra Osmanlı'nın idaresi altına geçmişler. Hep idare edilmişler. Hiç devlet olmamışlar. Bu da tarihi bir gerçeklik. Çok kısa olarak bunlara değinmek istiyorum ki söyleyeceğim şeyleri temellendireyim. Yani tasavvufu sadece ben buraya size anlatmaya gelmedim. Bu kardeşiniz az çok o bahsettiği her eğitim kolunda bir çabası, bir gayreti olmuş ve onun eğitimini yapmış bir kardeşiniz olarak. Onları da ben temellendireceğim size ki üzerine bir şey inşa edebilelim. Yani niye biz, niye artık tasavvufa dönmemiz lazım? Niye İslam'ın güler yüzünü, Kur'an'ın güler yüzünü insanımıza göstermemiz lazım? Bunu temellendirmemiz lazım. Bunlar olmazsa artık biz sona doğru gidiyoruz. Bütün Müslüman ülkeler için bu böyle. Bizi yok edecekler, berhava edecekler. Plan bu zaten. Büyük Orta Doğu planı ne? Evangelist dediğimiz kesim Amerika'daki diyelim ne yapmak istiyor? Bunların İsrail'le ittifakı ne? Bunların hepsini ben size anlatmaya kalksam. İşte Arz-ı Mev'ud dedikleri şey ne? Yani vaat edilmiş topraklar, kurtarılmış topraklar veya nasıl çevirirsen öyle.
Kime? Yahudilere vaat edilmiş topraklar ve Hristiyanlar da bu dünyada onların bu topraklara sahip olmasına yardım edecekler ki İsa döndüğü zaman cennete, neyse, böyle hepimize saçma gelebilecek her inanan insana ama onların inandıkları bir şey. Mesela bizim inanmamamız değil, onlar buna inanıyorlar ve bu yolda Büyük Ortadoğu Projesi üzerinde çalışmalarına devam ediyorlar ve bizi yıkmak için ellerinden gelen her şeyi yapıyorlar. Aile birliğimizi de sarsıyorlar. Bak, bir İstanbul Sözleşmesi var, ben bunun içerisine girmeyeceğim. Bu kadına şiddet olayını bahane ederek bütün Avrupa ülkelerini imzaya davet ettikleri, maalesef bizim de gaflet içerisinde imzaladığımız bir anlaşma var ki siz öğrencisiniz, şükrolsun. Medya üzerinden buna hemen ulaşabilirsiniz. İstanbul Sözleşmesi deyin iki bin on bir yılında getirildi. iki bin on dört yılında yürürlüğe girildi. Onun maddelerine bir bakın. Aileyi nasıl berhave ettiklerini, eşcinselliği nasıl yasal hale getirmek istediklerini göreceksiniz. Sen Türkiye bunlar uygular uygulamaz baskı yapma hakkı var. Yani oraya imza koyduğu için diğer ülkelerin, diğer devletlerin ona onu uygulaması için baskı yapma hakkı var. Neyse, şimdi çok dağıtmayalım. O zaman şöyle yavaş yavaş toparlayarak biz asıl kendi meselemize dönelim. Çok dağıtmadan özet olarak şunu diyeyim. Çok kısa bir özet. Yani biz bir taraftan bu Büyük Ortadoğu Projesi'nin sahibi olan İngiltere, İsrail ve onun büyük destekçisi Amerika, onların uyguladığı baskılar, Vahabiler aracılığıyla Peygamber Efendimiz'i ortadan kaldırma çabaları, onlara göre velileri, mürşitleri zaten ortadan kaldırdılar. Şimdi Peygamber Efendimiz'in hadislerini yok farz ediyorlar. Bunun için Vahabi zihniyet uzun yıllardır büyük çaba sarf ediyor. Kimisi o ilk başlatanlar da işte bir kısmı öldü gitti ama bir kısmı hala hayatta ve kendi televizyonlarını kurdular. Parayı nereden aldıkları belli değil. Kendi gazetelerini çıkartıyorlar, kendi dergilerini çıkartıyorlar. Çünkü para oluk oluk geliyor. Suudi Arabistan kanalı. Ve en çok da bu Umre döneminde Umre'ye giden hacılarımız vasıtasıyla buraya para gönderiyorlar. Çeşitli bahanelerle. Hacılar buna istismar edilmeye zaten kolay. Tertemiz Müslüman adamlar. Çeşitli bahanelerle buraya, çeşitli eşyaların içerisinde buraya gönderiyorlar. Gümrüklerde de hacıları çok rahatsız etmemek için açıkçası da çok ciddi bir arama da yapılmıyor onları.
Bu iyi niyetten kaynaklanan bir suistimal oluyor neticede ama oluyor işte. Şimdi bütün bunları bir araya getirdik, söylediklerimi bir şey diyoruz. Bundan kurtuluş reçetesi tasavvuf. Tasavvufa yönelmezsek, tarikata yönelmezsek, mürşitlere yönelmezsek o kardeş ittifakını başka şekilde kurma ihtimalimiz yok. Çünkü içinde menfaatin barınmaması gereken tek topluluk onlar. Menfaat olduğu müddetçe artık insanımızı bu materyalist, bu kapitalist sistemlerin hüküm sürdüğü yerlerde, insanların bir kuruş para için birbirini boğazladığı yerlerde o ittifakı sağlamamız mümkün değil. Bir ittifak kurulacaksa gerçekten kendini Allah'a adamış bir mürşidin etrafında, onun mensup olduğu teşkilatta bunu başarabiliriz. Bunun için de bütün bu şeylere reçete olarak biz diyoruz ki kardeşlerimize gittiğimiz yerde Allah rızası için gelin. Tarikata girersiniz, girmezsiniz. O ikinci planda tabii ki girmeniz tercihimiz ama tasavvuf hakkında araştırın, bilgi sahibi olun. Tarikatlar hakkında araştırın, bilgi sahibi olun ki artık istismar edilmeyesiniz. Yarın bir şekilde bizim fikrimiz belki biz görmeyeceğiz içinizde ama siz bunu yaşayacaksınız. Çünkü tarihi yaşadığımız olaylar bizi oraya doğru götürüyor. Bu keramet meramet değil. Ben bir tarihçi olarak bunu çok iyi görüyorum. Aço sosyoloji okumuş, sosyolojiyi bilen bir abiniz, kardeşiniz olarak bunu çok iyi görüyorum ki adım adım oraya doğru gidiyoruz. Bunların karşısına bir gün biz çıkacağız. Bizim fikrimiz çıkacak. Biz derken şahsımı kastetmiyorum. Zaten öyle bir şey söz konusu değil. Benim yetiştirdiğim evlatlarım var. Biz yedi kişi başladık. Şimdi yedi binlerde, sekiz binlerde. Bizim gayemiz ne birileri gibi devlet kurmak, ne şunu yapmak, ne bunu yapmak. Halkımızın bunalacağı o dönemde onlara yardım etmek.